Nazım Hikmet'in de Tahir Zühre'ye gönderme yaptığı şiirleri var. Nazım Hikmet'in.
Onun da var, bir sürü ozanlarımız da söylüyor.
Var tabii canım ya.
Fakat Konya'da, türbesinin Konya'da olduğunu da kimse bilmiyordu. Konya'ya duyurdum.
Ben de bilmiyordum ama biliyormuş gibi yapıyorum şimdi. Yapıyorum yani. Aslında bilmiyordum.
Farkındayım.
Böyle de olduğunu ama kafayı sallayıp işi kurtarıyoruz.
Farkındayım. Ben de üzerine düşmek istemedim. Ben de farkındayım bilmediğinizin. Çoğu kişi bilmiyor çünkü.
<laughs> Eyvallah.
Allah izin verirse en büyük hedefim de Tahir'le Zühre'nin Karaman'da yaşadıklarını, Tahir'in Beyşehir Gölü'ne atıldığını, türbelerinin Konya'da olduğunu Türkiye'mize duyurmak istiyorum. İnşallah bu da gerçekleşecek.
İnşallah.
Hece şiiri yazıyorum. Normal serbest çok zor. Yani nedense sürekli hece ölçüsüyle yazıyorum. Evet. Yeni yayın döneminiz hayırlı olsun
Şimdi tadına bakacağız.
Zora talip olmuş hece
diyorum.
Teşekkür ederiz.
Sonra ne diyeceğim?
yazmakla. Evet.
Sonra ne dedik? Tam iyi şeyler söylemeye başladı, sözünü kestik ya. Yine yayın dönemi hayırlı olsun.
Yeni yayın döneminiz hayırlı olsun.
<laughs> Evet.
Daha nice 7 senelere, 17 senelere, 27
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
İzleyicilerimizle beraber
senelere diyorum inşallah. Evet.
yani biz programın başladığımız 7 yıl öncesinden beri şaka gibi geliyor. 7 sene olmuş hakikaten. 7 sene.
Ya.
Yani ilk başlarken nasılsak belki gelişmemişlik olarak da kabul edebilirsiniz ama formatımız, içeriğimiz, yapımız aynı diyoruz. Yani konuk aldığımız şairlerimiz Türkiye'nin en ünlü şairleri, en güzel yorumcuları, en güzel, en yakışıklıları falan diye bir ölçümüz yok.
Evet.
Şiire, şaire, edebiyata gönül vermiş, emek vermiş kim varsa biz ekranlarımızı onlara açtık. Ve bu samimiyetimizle birlikte izleyicilerimiz de teveccüh ettiler.
Eyvallah.
7 yıldır yapıyoruz. Yoksa yani papyon kravatlı, küpeli iki tane şair koyardım, mıy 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 çok güzel ama onlara da küçümsemiyorum ama yani şiirin kendisi başlı başına zaten samimiyettir. Önce samimiyet olacak ki ya değer verelim birbirimize, değil mi?
Mutlaka. Mutlaka.
Yani bu yapıda sürdürdük. Bir de interaktif çalışıyoruz. Bak Köksal Güler yazmış hemen okuyacağım Köksal abi. <laughs> Mesajlarınızı söyledim ben onu. Mesajlarınızı TV41 Şairin Not Defteri grubu duvarına arkadaşlar yazın. Açık yere yazın. Özelden yazmazsanız daha memnun olurum. Çünkü kafamı karıştırıyor özelden mesaj gelince.
Ama yazmaları için de hemen gruba üye olmaları lazım.
Olsunlar çıkarlar sonra. Üyelik ücretli değil yani. Bir tık yapıyorsun, üye oluyorsun.
Evet.
Bu kadar ya. Bir zahmet de siz çekin kardeşim.
Evet.
Her şeyi ben yapayım.
Herkes elini taşın
Biraz da siz zahmet çekin.
Yok sonra hani yazamadık, neden yazamadık falan onu
Evet.
Evet.
hatırlatmak için söyledim.
Evet doğru. Gruba girin, katılın, yazın.
Bir üyelik.
Sıkılırsanız çıkın.
Evet.
Şimdi ilk şiirinizi kimden alalım? Söze senden başladım. <laughs> Şiire senden başlayayım Salih Hocam.
Başlasın.
Tabii.
Başlasın.
Yok, Saliha Hanım okusun.
Salih Hanım bak başlasın.
Saliha Hanım okusun.
Peki. O zaman az önce dedik ya, gez dünyayı gör Konya'yı diyeyim mi? Az önce dünyayı gezdim, Konya'yı gezmedim, görmedim dediniz ya, ben de o zaman dünyayı da gezmemişsiniz dedim.
Ne isterseniz artık program sizin. İstediğinizi. Evet.
Evet, ben de diyeyim ki gez dünyayı, gör Konya'yı.
Mikrofona mı okusun arkadaşlar kumanda?
Olur. Buyurun.
Eyvallah. <clears throat> Evet. Konya'm buram buram hasretlik kokar. Toprağı taşına kurban olduğum. Loras dağlarından tatlı su akar. Dağının döşüne kurban olduğum. Keykubat'ın asla silinmez izi. Mevlana gel diye çağırır bizi. İlle Allah diyor Şems-i Tebrizi. İlahi huşuna kurban olduğum. Beyşehir gölünde süzülür martı. Eşrefoğlu verir buyurun kartı. Güvercinle dolu caminin sırtı. Kurduna kuşuna kurban olduğum. Kilistra antik kent görmeye değer. Selimi de kullar boynunu eğer. Hacı Veys'e rahmet nur olur yağar. İçine dışına kurban olduğum. Karapınar, Sille, ah Kızılören. İnce minarede huzura eren. Mihmana ateşbaz ikramı veren. Ekmeği aşına kurban olduğum. Tahir ile Zühre Konya'da yatar. Üzerine şafak bir başka atar. Tarihi Konya'ma güzellik katar. Yazına kışına kurban olduğum diyorum. <laughs> Saygılar sunuyorum.
Bizden de Konya'mıza selamlar olsun.
Çok güzel bir şiirdi. Tebrik ediyorum.
Güzel.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Bir de Konya'ya gitmiş görmüş birisi olarak da gerçekten çok çok beğendim.
Eyvallah.
Evet.
Ne yazılsa azdır.
Evet.